T R T Haber ekranına hoş geldiniz. Eğitim Editörü programıyla karşınızdayız. Efendim kritik bir haftadayız, sınav haftasındayız. Dün sekizinci sınıf öğrencileri L G S'ye girdiler. Haftaya Y K S sınavı var. İşte bu önemli son bir haftada nelere dikkat etmeli? Öğrenci velilere tavsiyeler olacak. Elbette uzman konuklarımızla. Eğitimci Sayın Ömer Öcal bizimle birlikte efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve eğitimci yazar Sayın Süleyman Beledioğlu ile birlikte her hafta değerlendirmeler yapıyoruz ve hızlıca programımıza başlayacağız. Eğitim Editörü başlıyor efendim. E, dilerseniz şöyle dün de, dün yapılan sınavı bir değerlendirelim istiyorum. E, siz sahadasınız Sayın Beledioğlu, e, öğrencilerle sürekli temas halindesiniz. Siz de e, Türkiye'nin önde gelen eğitimcilerinden bir tanesisiniz ve öğrencilerle siz de temas halindesiniz. Aynı zamanda velilere de kulak veriyorsunuz. Dün yapılan sınavı nasıl değerlendirirsiniz efendim? Buyurunuz, sizle başlayalım.
Evet, dün bir heyecan yaşadı bütün adaylar. Ee, ama sözüme başlamadan önce bütün öğrencilerin Babalar Günü'nü kutlayarak sözüme başlamak istiyorum. Dün e, evet pek çok öğrencimizden de veliden de geri bildirimler aldık. E, matematikte zorlandıklarını, hmm. süreyi yetiştiremediklerinden bahsettiler. Ama genel olarak sınavın bütün yapısına baktığımızda kolay bir sınavdı aslında. Ama bu bize göre kolaydı. Tabii sınavı yaşayan çocuklara e, bakınca durum öyle değil.
Evet.
Ama genel olarak evet biraz analiz, muhakeme soruları olduğu için çocuklar bunda hakikaten zorlanıyorlar ve süre konusunda zorlanıyorlar.
Hı hı.
Bu sene adaylar bir de hani ikinci dönem sorulmayacak diye de belki de rehavete de kapılmış olabilirler.
Rahatladılar tabii.
Fakat adaylara hep şunu söyledim ben. Hı hı. Sınavdan çıktıktan sonra bütün olarak hepsini tam hatırlamayabilirsiniz. Çünkü o şoku birkaç gün yaşarsınız zaten.
Hmm.
Onun rüyasını görürsünüz. Ama kitapçıkları aldığınızda sonuçlar geldiğinde daha nesnel değerlendirme yapabilirsiniz diye tavsiyelerde bulunduk. Anne babalara da benzer şeyi söyledik. Çünkü çocuklar genellikle sınavın son anında yaşadığı duyguları çok akıllarında kalır. Dolayısıyla yani söyledikleri ifadeyi çok da böyle kendilerini üzmemeleri gerektiğini vurgulamak isterim.
Evet. Sayın Beledioğlu, sizin değerlendirmelerinizi alalım.
Teşekkür ederim. Ömer Hocam'ın söyledikleri gerçekten son derece gerçek. Ama burada şöyle bir şeye dikkat etmesi gerekiyor. Bütün Türkiye'de bundan sonraki stratejiler açısından. Geçen sene matematik ortalaması üç Sezen. Ömer Hocam siz de biliyorsunuz rakamı.
Evet. Genelde düşük çıkıyor matematik.
Siz de, evet, matematik.
Ha, değil mi düşük? Şimdi burada soru mu zor, Yoksa sorular öğrencilere mi zor geliyor?
Evet.
Cevabı biraz hani böyle fazla felsefi gibi geldi ama <laughs> ben zannediyorum çocuklarımızın biraz daha fazla kitap okuması gerekiyor Sezen. Bu ha aynen, aynen.
Çünkü yoruma dayalı genelde sorular. Dolayısıyla da bunu herhalde önüne geçmek sizin dediğiniz gibi bolca kitap okumakla.
Yüzde yüz, yüzde yüz.
Bilgiyi kullanma becerisini çocukların içselleştirmesi gerekiyor.
Harika. O da işte kitap okuduğu zaman matematiksel becerilerin de geliştiğini göz ardı etmememiz lazım ama çok güzel bir sınavdı.
Evet.
Sorunsuz atlatıldı. Biz en çok ona mutlu olduk.
Peki şimdi önümüzdeki haftada çok yine önemli bir sınav var. Y K S'ye girecek öğrenciler. E, sınav e, anı da çok önemli. Şimdi sınav anında da e, stresi, kaygıyı kontrol etmek çok önemli. Elbette e, bu kaygılar çalıştığınız zaman e, azalıyordur.
Evet.
Fakat e, şöyle de bir durum var. Şimdi hem heyecan hem stres faktörünü de göz önünde bulundurduğumuzda sınav anında nasıl bir strateji uygulamalılar öğrenciler? Ömer Hoca sizinle devam edelim.
Evet, bu hafta sonu bütün adaylar bunu yaşayacaklar. Ee, sınava nasıl, önce şundan başlayalım. Sınava nasıl gittiğiniz çok önemli. Çünkü adaylar uzun süre bir çalışmanın sonunda ve hep sonu da düşünerek, bugünü düşünerek, bazen çocuklara derdim bir gün gelecek sınava bir gün kalacak. Ona hazır mısınız? Ama o anı gözlerinde hakikaten çok büyütüyorlar ve sınava giderken adaylar sanki kaybedecekmiş gibi, sanki başıma negatif bir şey gelecekmiş duygusuyla beraber sınava gittiklerinde hakikaten sınavın yapı içindeki duygu durumunu etkiliyor. Adaylara hep şunu söylüyorum. Yani sınava, tırnak içinde söylüyorum, zavallı kaybedecekmiş gibi gitmeyin. Önce sınava giderken duygularını, düşünceni, beden dilini bir düzenleyerek git. Yani kaybedecekmiş gibi gitme, kazanacakmış gibi git. Bedenini dik, bir kahraman gibi omuzun dik. Ya son tahlilde sen bu zamana kadar çalıştın. Yani lise, ortaokul eğitimi, lise eğitiminden geçtin. Sen gençsin, ergensin ve biz sana saygı duyuyoruz. Ne olursa olsun seni seviyoruz. Sınava bir kahraman gibi git. Sonuç ne olursa olsun bakın tekrar altını çiziyorum. Gençler sınavdan daha değerlidir. İki, sınava gitmeden önce zaten bir hafta haftaya sınava girecek çocuklar. Sınavda kullanacakları bütün davranış biçimlerinin hı hı. egzersizini bilinçaltı düzeyde, imgelem düzeyinde yapsınlar. Sınava gittiklerinde, sıraya oturduklarında önce bir etrafına bir baksın, yani bir fark etsin ne var. Şimdi anda kalmak, anı yaşamak, o anda olmak, olanları fark etmek demektir. Siz salona sınav, sıranıza oturduğunuzda bir fark et. E, neler oluyor? O anda olanlara tanıklık et. Nefesini kontrol et, bedenini fark et. Biz biliş düzeyimizle girmiyoruz. Bedenimizle de beraber sınava giriyoruz.
Evet.
Burası önemli. Büt, kendi bütünlüğünü duygu düşünce olarak fark et. Şimdi isterseniz sınav stratejisinden bahsedeceğim buradan.
Ee, sınav...
E, sınav, evet, yani hangi stratejiler göz önünde bulundurulmalı?
Ha. Şimdi sınavda önce bilgilerin doğru kodlanıp kodlanmadığını, kendi adına kitapçığın düzenlenip düzenlenmediğini ve doldurulması gerekenlere panik yapmadan yapması gerekiyor.
Evet.
Burada aslında bir fırsat doğuyor. Çocuklar cevap anahtarı ve kitapçık üzerindeki kodlamaları, işaretlemeleri yaparken de kendi nefeslerini bir kontrol etsinler.
Hmm.
Nefesi kontrol etmek bedeni rahatlatmak anlamına gelir. Çünkü nefes bedenin rehberidir. Orada nefesi fark etmiyor adaylar. Bunu yaparken de e, adaylar onu yaptı. Ondan sonra da sakinim, kendine telkin de verecek. Çünkü bedeni doğru kullanırsanız, nefesi doğru kullanırsanız sistemi kontrol edersiniz.
Heyecanı yatıştırırlar.
Evet, zaten o düzeyde heyecan ilk beş dakikada yatışır. Sonra e, orada kaygı ve stres yaratan şey kontrol kaybıdır. Kontrol bende, kodlamalarımı yaptım. Kitapçığımın üzerinde, optiklerimin üzerinde kodlamalarımı yaptım. Kontrol bende diyecek. Ben buna hazırım. Bu telkini verecek. Aslında sınava girerken genelde şöyle söylerim ben. Oturduğunda gerçek niyetim ne bu sınavda? Yani gerçek niyet kendini kurmak demektir. Kendini ona adapte etmektir. Gerçek niyetim ne? Nasıl bir sınavı bitirmek, skor, skoru tamamlamak istiyorum? Onu da kendi zihninde bir bütün olarak gör, hı hı. işit, hisset. Sonra start anını bekle. Verdiği zaman start anında bir, zaten Süleyman Hocam da değinecektir. En hızlı, en iyi bildiğin testten başla. Bu genel kuraldır. Ama adaylar genellikle sorularda tıkandığı zaman artık kolay soru aramaya başlıyorlar. Hmm. Sakın ha adaylar böyle yapmasın. Kolay soru aramak zaman kaybı demektir.
Bu önemli.
Strateji doğru izleyecek ve o stratejiden şaşmamaları gerekiyor. Ee, soruyu okudu. Şimdi soruyu okudu. Seçeneklerin hepsini okuduktan sonra e, cevapları işaretlesinler. Şimdi orada gözün görme algısını daraltarak dikkati yoğunlaştırabilirler. Ne demek bu? Kitapçığı ikiye katlayıp tek tarafı görebilir. Yani iki tarafı açtığı hı hı. zaman çocuğun dikkati diğer sorularda kayabilir. Kitapçığı e, ikiye katlayabilir. Gerekirse sınav giriş kağıdını da alttaki sorulara koyup sadece okuyacağı soruya odaklanabilir. Çünkü burada öğrenciler soruyu okurken hı hı. alttaki soruda acaba kolay mı zor mu diye yoruma kaçıyor. Dikkati dağıtıyor bu. Hı hı. Yani sınav anında dikkati fokuslayacak bazı küçük davranışları yapmaları e, dikkatin süresini uzatabilir. Hı hı. İki, adaylar e, cevap anahtarını da kodlarken ya soru soru giderek kodlayacaklar ya da e, kitapçığın bitimindeki den sonra o kodlamaları e, önemli. Ama kitapçık bittikten sonra, bütün test bittikten sonra cevapları kodlama işini sakın ha yapmasınlar. Bu panik sebebidir, kaygı sebebidir, stres sebebidir.
Evet.
Son cümlemi de söyleyeyim. Buyurun. Eğer kaydırma konusunda kendilerine emin değilse cevap anahtarının e, opt-in e, giriş kartını yine orada cetvel olarak kullanarak aşağı doğru e, sıra takip edebilirler. Ama kalem ucunu e, ve işaret parmaklarını kullanarak kodlamalara dikkat etsinler. Çünkü bu önemli. Silinti kazıntıyı ya da dikkat etsinler, hani e, seçeneği değiştirirken o silinti ve kazıntıya dikkat edip doğru silgi, iyi bir silgi, yani yumuşak e, silgiyle orada bir izim kalmaması lazım. Çünkü e, cevabın iptal olma ihtimali yüksek olur.
Bu da, bu da çok önemli. Evet. Şimdi e, sınav anı stratejilerinden bahsettik ama bir de önümüzdeki hafta önemli bir sınav dedik. Bir hafta gibi bir süre var, kısa bir süre. Ee, Sayın Süleyman Beledioğlu, şimdi e, öğrenciler, Y K S'ye girecek öğrenciler bu bir haftayı nasıl değerlendirmeliler? Bir haftalık e, süreçte motivasyonlarını nasıl yüksekte tutmalılar?
Teşekkür ederim Sezen. Tabii Ömer Hocam büyük bir deneyimle harika şeyler söyledi. Çocuklar için dolu dolu oldu. Kendisine teşekkür ederiz. Ee, şimdi motivasyonu ne bozar?
Hı hı.
Bir onda ona baktığımız zaman uykusuzluk bozar. Yanlış beslenme bozar. Dış dünyadan gelen olumsuz uyaranlar bozar ki inanılmaz bol.
Evet.
Ya Sezen o kadar fazla ki anlatamam. Siz de biliyorsunuz işte haber konusu yapıyorsunuz vesaire.
Evet.
Ee, çocuklarımızın dış dünyadan gelen uyaranlara kendilerini ne kadar çok kapatırlarsa o kadar fazla motive olacaklarını, çünkü motivasyonel sürecin içinde Ömer Hocam sizler çok iyi çalışıyorsunuz bu konularda, e, belli bir hedefe odaklanma dediğiniz olgu yatıyor.
Tabii.
Ha, bu odak merkezini ne kaydırabilir? E, bu işte buna karşı önlemler almaları gerekiyor. Yani dışarıdan gelen uyaranlara kendilerini kapatması gerekiyor. İlla bu sosyal medyada herhangi bir şey olmaz. Telefonla konuştuğu bir arkadaş da olabilir. Hı hı. Yani biz moral bozucu, motivasyonu bozucu bazı arkadaşlarımızı da Sezen, ya ben hani bu iyidir, hoştur da hep olumsuz konuşur diye onu bir defa şöyle bir yedeklememiz gerekiyor.
Evet.
İletişim yedeğine atmamız gerekiyor. Şimdi çok uzatmayan ben hemen şu noktayı özellikle vurgulamak istiyorum. Ya bizim Ömer Hocam'ın çalıştığı alandır aslında Sezen, e, klinik psikolojide de çalışan bir isim olarak bizim duygularımızı dikkatimiz düzenler.
Kesinlikle.
Ha, neye dikkatimizi yöneltirsek Sezen, duygumuz ona göre şekil alır. Bakın ağlayan bir çocuğa çıngırak salladığın zaman susar. Niye? Dikkati yön değiştiriyor çünkü.
Tabii. Odağını değiştiriyorsunuz.
Ha, odak değiştiğinde sakinleşiyor. İşte onun için çocuklarımızın şu anda sınav dışı mesajlara, sosyal mesajlara, işte aile içi, aile dışı mesajlara kendilerini kapamaları gerekiyor. Son olarak şunu ifade edeyim.
Ya bu yıllarca Ömer Hocam da sınavlar yaptı çocuklara. Son hafta her anne baba şunu unutmasın. Çocuklarımızın dikkati yön değiştirir. Ne demek bu? Son haftaya gelinceye kadar önündeki teste, soruya, öğretmene, nota odaklanan çocuğun, bakın bu şekilde şöyle ifade edeyim, o, dikkati tak diye sınava odaklanır. Hı hı. Ne olur bu? O zaman son hafta yapılan deneme sınavlarında çocuklar beklenenin altında alır. Öyle değil mi Ömer Hocam?
Genelde öyle olur.
Hah, neden peki? Bana çok soru geliyor bununla ilgili <laughs> mesela. Ben eskiden iyi alıyordum da son on beş gündür kötü alıyorum diyor. Dikkat yön değiştirmiştir.
Bir de beklenti yükseliyor orada.
Hah.
İşte sınavda alması gereken hayaldeki puanı orada hayal ediyor. Gerçekle ideal arasındaki fark artıyor. Dolayısıyla sınavda düşük not, deneme sınavında düşük not alırsa diyor ki eyvah sınavda da böyle olursa.
Böyle alacağım diyor. Oysa dediğiniz gibi şu ya da bu, bu sebepten de dikkati yön değiştirmiştir. Sınavda daha yüksek alacaklardır Sezen. Ben bunu noktayı koyuyorum burada.
Sağ olunuz. Bu arada hemen hatırlatalım sevgili izleyicilerimize, e, soru ve görüşlerinizi Instagram hesabımıza, Eğitim Editörü adresine iletebilirsiniz. Bunu da belirttikten sonra e, devam edelim. E, şimdi siz ergen psikolojisi üzerine de çalışmalarınız var. E, sınava hazırlanan bir e, öğrencinin ailesini göz önünde bulundurduğumuzda aileler e, nasıl davranmalı bu bir haftalık süreçte, e, nasıl bir yaklaşım e, stratejisi izlemeli veliler?
Şimdi ergen yaşam kalitesi üzerine yaptığım, incelediğim, e, araştırdığım makalelerde hep şunu söylüyor. Ergenler bir, kendilerine saygı duyulduklarında kendilerini daha çok güvende hissediyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani kendilerine değer verildiğinin hissedilmesi önemli.
Önemli.
Şimdi neden bunu söylüyorum? Çünkü ebeveynlerimiz, hepimiz aile ortamındayız ve ailemiz var. Ee, çocuğun yaptığı bütün çalışmaları anne baba kendi yaptığı çalışma olarak da algılıyor ve başarısızlığı sadece bir kişiye değil, bütün ailenin başarısızlığı olarak algılıyor. Bu durumdaki çocuğu siz düşünün. Yani benim yüzümden herkes başarısız. Bu bir, bir defa, bu bir defa evet.
Suçluluk duygusu da getiriyor.
Olumsuz duyguların daha çok yaşanılmasını sağlıyor çocukta. Beklentiyi de kendinden de ailesinin ve başkalarının beklentilerini hep dikkatin odağına getiriyor. Bir defa çocuk, öğrenci, ergen bu zamana kadar her ne yaptıysa bunu kabullenmek gerekiyor. Birincisi bu. Öğrencimiz de bunu kabul edecek, anne baba da kabul edecek. Evet, bir pandemi döneminden geçtik, çalışmış olabilir, az, çok, her neyse yaptığı işe saygı duyacağız. Kesinlikle hı hı. Öğrenci e, ve suç aramayacağız, hata aramayacağız. Onun bir de olumlu tarafından bakacağız. Olumlu derken bu öğrenci gece sabahlara kadar da çalıştı, okula gitti, uzaktan eğitimi dinledi. Bunların olduğu gerçeğini kabul edip evet bir teşekkür edelim. İki, şefkat duyalım çocuklara. Anne babalar önce kendilerine şefkat duysunlar.
E, eşlerine şefkat duysunlar, sonra çocuklarına şefkat duysunlar. Bu şefkat duygusunu biz e, unuttuk. E, şükran duysunlar, affedici olsunlar. Önce kendilerini, sonra çocuklarını. Sonra çocuğun yaptığı bu zamana kadar her neyse bunu kabul edecekler ve bugüne kadar olan sürecin sonucu değil bu. Yani sözümün başında dedim ya, çocuk sınavdan daha değerli. İnsan yaptığı işten daha değerli. İnsan yaptığı işten daha fazla bir şeydir çünkü. Ee, sonra sınavdan sonra da çocuğa bir söz de olmasa bile beden dilleri ve ses tonlarıyla sınav nasıl geçtiği, yani bütün senenin sonucunu bak nasıl alacağız diye böyle yargılayıcı dilden uzak dursunlar.
Nasıl söyledikleri önemli.
Besleyici dil öneriyorum. Besleyici dil. Ee, bir başka madde, e, öğrenciye olumlu duyguyu yaşatacak davranışları daha çok yapmaları gerekiyor.
Mesela.
Mesela öğrencinin yaptığı doğru bir davranışı tebrik etsinler. Hı hı. Evet, sen gerçekten emek verdin. Senin bu emeğine biz saygı duyuyoruz. Bakın bu olumlu duygu yaşatır. Hı hı. Sınava yakın zamanlarda öğrenciler, ergenler olumlu duyguyu ne kadar sık yaşarsa, olumsuz duyguyu ne kadar az yaşarsa bu çocukların motivasyonu daha yüksek oluyor. Dikkatleri daha uzun sürüyor ve sınava daha güven duygusu içinde gidiyorlar. O zaman besleyici dil ve olumlu anları daha sık yaşanması gerekiyor. Arkadaşlarıyla görüşmek istiyorsa sevdiği, onlara olumlu duygu yaşatacak arkadaşlarıyla görüşmelerine izin vermeleri gerekir. Sevdiği kişilerle birlikte olmalarına izin vermeleri gerekir. Ama genellikle titiz anne babalarımız çocuğu bir fanusun içine kapatır gibi bütün tehditler olur olacakmış gibi davranmaları kaygı düzeyini yükseltiyor. Aman ha şunu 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 yapmalar, sıralamalar başlıyor. O zaman alarm haline geçiyoruz. Dolayısıyla biraz daha doğal, biraz daha içten, otantik dil, besleyici dil kullanmaları çocuğa olumlu duygu daha çok yaşatır.
Yani velilerin anlayışlı olmasında fayda var özellikle bu son haftada.
Ama en evet en önemlisi kendilerinin sakin olmaları gerekiyor. Yani çocuğa, öğrenciye sen sakin ol demek hiçbir şey ifade etmez. Kendileri de olumlu duyguyu, olumlu anları çok yaşamaları gerekir. Böyle olunca zaten e, oradaki evin iklimi değişecek. Olumlu bir aile iklimi çocukta güven duygusunu artıracak.
Evet.
Güven duygusu da diğer duyguları besleyeceği için çocuk rahat bir şekilde sınava girmiş olacak.
Yani önce aileler kendilerinden başlamalılar diyoruz. Az önce stresten bahsettiniz. Sayın Süleyman Belediyeoğlu da az önce yine dedi ki e, Bütün iletişim hatlarını koparmamak lazım ama Sayın Beledioğlu'nun da dediği gibi kendisine negatif gelen kişileri biraz bir dönem ekart etmekte fayda var. Şimdi stresten bahsettik ama kaygı da çok ciddi, olumsuz bir duygu. Özellikle sizin saha çalışmalarınız var Sayın Beledioğlu bu anlamda. E, baktığınızda e, velilerin e, sınav kaygısındaki etkiyi e, çok net görebiliyoruz ama siz daha yakından gözlemlediğiniz için bize nasıl, ne gibi örnekler verebilirsiniz?
Güzel bir soru Sezen, teşekkür ederim. Ee, tabii Ömer Hocam e, ergen konusunda da çalışıyor. Orada e, ergen ne yaparsa hormondan yapar diye <laughs> suçlama da var yani.
Suç onun, evet. Evet.
<laughs> Çocuğu yani hormonsuz bıraksan sorun kalkacak. Yani öyle bir bak, bu da Frans aslında Johnson'ın e, yakındığı bir konu. Çok ünlüdür ergen konusunda. Şimdi Sezen, e, Ömer Hocam e, yine onun da içinde olduğu bir çalışma olduğu için ben çok rahat konuşuyorum Ömer Hocam'ın yanında. E, kaygıyla korku ayrıştırılabilir özelliğe sahiptir.
Hı hı.
Korku tektir, çözümü de vardır.
Hı hı.
Korkuları üst üste yığdığınız zaman ortaya kaygı çıkar. Şimdi biz şöyle bir çalışma yaptık. Ee, öğrencinin kaygı oluşturan e, korku parçacıkları nedir diye.
Hı hı.
Şimdi bakın, e, şuradan rastgele okuyacağım. Çocuk yetiştiremem diye korkuyor.
Evet.
Üstüne kaydırma yaparım korkusunu koyuyor. Ömer Hocam hep tek tekniklerini söyledi. A bulup B işaretlerim, onun da tekniğini söyledi. Hep bunlar tek tek korku. İşte kimliğimi kaybederim sınav günü. Yolda trafik kazası olur, işte ben e, sınava yetişemem. Yani yol tıkanır. Sınav günü uyuyakalırım. Dün evet. bir soruda da geldi bir kanalda. E, işte o gün olağanüstü bir şey olur. Anneme babama ayıp olur.
Hmm.
Şimdi bir şeye dikkat ediyor musunuz? Biz bugün Türkiye'de sınav kaygısıyla ilgili sorumluluğun yükünü tamamen kimin sırtına sarıyoruz? Anne babanın. Ama bizim yaptığımız taramalarda o Halo Horn etkisi var, Ayla etkisi. Yani bir tane özelliğe bakıp başkalarını görmeme gibi bir etkiye sahip oluyoruz. Eğer biz sınav kaygısıyla ilgili bakışlarımızı anne babanın üzerinden alarak çocuğun akademik korkularına çevirmezsek daha çok sınavlar kötü gider. Ben burada en son şunu ifade edeyim. Ee, çocuğa Ömer Hocam şunu da sorduk. Ee, orada seçenekler var işte bunlardan hangisini yaşamıyorsun diye. Mesela sınavın kötü geçerse hangisini hissetmiyorsun olacağını. Mesela beni evlatlıktan atarlar. Bir kişi işaretlememiş. Ondan sonra benim harçlığımı vermezler. Böyle bir şey yok. Ee, ya, yan, tatile yalnız giderler. Ee, beni sofraya çağırmazlar. Kısacası bunlar yok.
E peki bu çocuğu anne babalar hep affetmiyor mu zaten e, Ömer Hocam?
Evet.
Affediyor.
Affeder.
Bak dikkat edin, bu çocuk bilgisayarla oynamış Sezen. Bak senin çocuklar da büyüdüğünde görürsün.
İnşallah.
Oynamadır. Ya tembihlersin tembihlersin. Çocuk oynar. Annesin ya, affedersin. Bu çocuk bunu biriktirmiyor mu zannediyoruz?
Evet.
Biriktiriyor. Çocuk yani üç tane soruyu yanlış yaptığında anne babanın kendisini affetmeyeceğini mi zannediyor? Hayır. O zaman anne babaları tukaka ilan etmekten vazgeçmemiz gerekiyor. Hmm. Sınav stresi sınav anı geçer. Çok uzatmayacağım. Sınav başladığı anda Ömer hocamın söylediği teknikler, çünkü sınav anını kapsadığı için oradan çıkıyorum. Kolay sorudan başlarlarsa sınav anı stres beş dakika içinde geçer dedi Ömer hocam. Altını imzalıyor ve noktayı koyuyorum.
Sağ olunuz efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Önemli bilgiler verdiniz. Sağ olunuz. Şimdi bir de evet sınav anını konuştuk, stresi, kaygıyı konuştuk, velilere kulak verdik, onların açısından baktık, empati kurduk ama onların da neler yapması gerektiğini tartıştık. Bir de şimdi şu da var, sınav sonrası nasıl bir yol izlenmeli? Bu da önemli.
Evet.
Sınav bitti, ne yapacaklar?
Şimdi birincisi e, sınavdan sonra çocuklar hakikaten şokla çıkıyorlar.
Hı hı.
E, genelde şöyle bir duygu durumu oluyor. Bütün adaylar sınavı çok iyi geçmiş ya da kendilerine göre istenmeyen bir şekilde geçmiş olabilir ama genellikle adaylar sınavın son dakikasında sorularla sınav anında ne yaşamışsa o duyguyla çıkıyorlar. Ve burada bir dikkatsizlik falan da olabiliyor. Bazen kazalara da neden olabiliyor. Aman sağlığa dikkat. Ee, anne babaların orada çocukların trafik kurallarına vesaire gerçi yasaklı olacağı için ama yine de dikkat etmeleri lazım. Bu çok önemli çünkü kazaların olduğunu biliyoruz. Adaylar çıktıkları zaman bir defa e, kendilerini değerlendirme ve derecelendirme yargısıyla çıkıyorlar çoğunlukla. Şimdi bu sınavda adaylar en az üç gün bu şoku atlatamazlar, dinlensinler. O gün sevdiği arkadaşlarıyla birlikte zaman geçirsinler. O gün güzel de bir uyku çeksinler. Çünkü uyku duyguları düzenler, düşünceyi düzenler. Sonra eğer cevaplarını almışlarsa ya da zaten Ö S Y M e, açıklayacaktır cevaplarını, kontrol ederler. Fakat e, her ne olursa olsun kendilerini suçlayıcı, yargılayıcı, hayatın sonuymuş gibi bir duygu, düşünce durumuna kendilerine sokmasınlar. Çünkü e, önlerinde daha uzun süre var. Kendilerinin kendilerine değer versinler. Yani bu kendi işi, kendi yapacağı işi ve bir de hayatın kendileri için bir ne anlam ifade ettiğini, bu sınavın ne anlam ifade ettiği üzerine bir anlam üzerine düşünmelerini öneriyorum.
Biraz kendilerini sorgulamaları gerekiyor.
Tabii yani e, dünya artık o kadar küçüldü ki ve bu öğrencilerin önünde o kadar büyük şanslar var ki, hatta ben onlara şunu söylerim, kaybetseniz bile beş dersi iyi yaparsanız dünyanın en iyi üniversitesinde, Türkiye'nin en iyi üniversitesinde ücretsiz okuyabilirsiniz. Üstüne burs da alırsınız. Dolayısıyla bir felaket düşüncesinin içerisine girip aileyi kendilerini mutsuz etmesinler.
Evet.
Seçenekler her zaman var. Ondan sonra da ya, sınavdan sonra Bu sene tercihler de önemli.
Evet.
Üniversiteleri gezebilirler, meslekleri araştırabilirler. Sevdiği meslekleri icra eden uzmanlarla görüşebilirler. Onların e, meslekleri nasıl icra ettiklerini, risklerini, gelirlerini, yani olumlu olumsuz taraflarına bakabilirler. Biraz bu konuyla ilgili araştırsınlar. Dolayısıyla adayların işi sadece sınav kazanmak değil, hayatta aslında bir anlam arayışı içerisinde olmaları gerektiğinin bilincinde olsunlar.
Evet.
Ve şöyle de düşün, o kurtulduk değil. Yani hayat önünde hep sınav olacak.
Daha yeni başlıyorlar çünkü.
Evet, hayata yeni başlıyor. Bunu fark etsinler.
Süremizin de yavaş yavaş sonuna geliyoruz Sayın Süleyman Beledioğlu. Bu arada Instagram adresimiz Eğitim Editörü, oradan bize e, ulaşabilirsiniz dedik. Hemen Instagram üzerinden bir soru geldi. Size sorarlar e, Sayın Beledioğlu. on birinci sınıf öğrencileri yaz tatilini nasıl geçirmeli diye bir soru geldi.
Vallahi Üstad da burada konu çalışmalı, soru çözecek çok zamanı olacak derim.
Evet.
Ömer Hocam isterseniz.
Tabii burada e, bizim aday öğrencilerin, bunu sadece on birinci sınıf değil, o ilkokul ana sınıfından itibaren bilgi ve beceri kaybı üzerine düşünmelerini öneriyorum. Bizde çok e, önemli bir enerji kaçağı bu. Öğrenciler pek çok bilgileri öğreniyorlar ama bu bilgileri unutmak için mi öğreniyoruz? Ya da hayata, geleceğe nasıl adapte ettiğimiz konusunda düşünmüyoruz.
Değil mi? Evet.
Geçmiş bilgi ve becerilerin pekiştirilmesine zaman ayırmalı bana göre. İki, bedene, beyne ve ruha hitap edecek etkinliklerin içinde olmaları lazım. Son önerim de şu, bizim gençlerde, öğrencilerde yaşam becerileri son derece zayıf ve buraya dikkat etmiyoruz. Yani evinize gelen bir misafire bir meyve tabağı hazırlamak bir basit bir yaşam becerisidir. Ee, gençler mümkünse kendi yaşlarına uygun yaşam becerilerini geliştirecek bir işte zaman geçirmeleri, hayatı öğrenmeleri için son derece önemli. Evet. Sadece ders öğrenme değil, öğrenme hayatta ve ayakta kalmayı da öğrenmedir aynı zamanda. Hı hı. Dolayısıyla yazın okumaları, yaşam becerilerini geliştirici etkinlikte bulunmaları, sanatla, sanatla uğraşmaları, sporla uğraşmaları ve tatili boş zaman olarak değil, tatilin ayrı bir psikolojik yapısı olduğunu farkında olmalarını öneririm adaylara.
Sağ olunuz. Teşekkür ediyoruz. Son soru olarak Sayın Süleyman Beledioğlu, şimdi diyoruz ya işte uyku önemli, düzen önemli, çalışmak kadar diğer faktörlerden işte beslenme de çok önemli. Sizden istirhamım sınav haftasında o uyku düzenini, beslenme düzenini nasıl ayarlanmalı? Bir de bir örnek, mesela nasıl bir kahvaltı yapmalılar? Sınavdan önceki sabah ya da o sabah nasıl bir beslenme düzeni uygulamalılar?
Sezen bu kadar soruyu kaç dakikada cevaplayacağım?
Şu an iki, iki dakikalık bir <laughs> zaman zarfı var.
Y K S'ye girdim. İki dakika cevapla. <laughs> Cevaplayabiliriz tabii. Ee, şimdi öncelikle uyku düzenlerini daha önceden oluşturmuş olmaları gerekiyordu. Sınav akşamı uyuyacakları sırada uyuyacaklar.
Kalkacakları saat kalkacaklar. Uyku dikkati arttırır, algıyı arttırır. Ee, buna dikkat edecekler. Ee, tabii öğrencilerimizin bu son hafta içerisinde e, sabah bir deneme, öğleden sonra bir deneme, akşam bir deneme gibi deneme ağırlıklı da gidebilir. Soru ağırlıklı da gidebilir ama çarşambadan sonra çalışmamalılar. Ona dikkat hmm. etmeliler. Kendilerini kötü hissederlerse ara ara notlara bakabilirler. Bu biraz da motivasyon kazanabilmeleri için. Beslenmeye gelince Sezen. Şimdi beslenmede çocukların kahvaltı yapan yapmayanı vardır. Şimdi sıkı kahvaltı önerileri yapılıyor. Ben duyuyorum, basından da okuduğum oluyor.
Hı hı.
O önerilerin biraz dikkatli e, algılanması gerekir. Sıkı kahvaltıdan çok fazla şey ye anlamı çıkartabilir çocuklarımız. Hayır, e, çok öncelerden yaptıkları geleneksel kahvaltıyı yapmalılar. Karbonhidrat ve şekeri fazla alırlarsa e, şeker dalgalanmaları, e, Ömer Hocam bunun ortaya çıkacağını hekimlerimiz söylüyor. Bunun da dikkati dağıtacağını söylüyorlar ve e, sınavın ortasında açlık benzeri bir hisse kapılacaklarını söylüyorlar. Son olarak şunu özellikle ifade etmek isterim. Hiç kahvaltı yapmayan öğrencilere alanın uzmanları kuru bir ekmek e, kızartma makinesinde üzerine bir kaşık bal döksün yesinler.
Hı hı. Hı hı.
Kuru ekmek mide asitini alır, bal da sınavın sonuna kadar onlara enerji verir önerisini yapıyorlar. Teşekkür ederim.
Sağ olunuz hocam. Önemli açıklamalarda bulundu. Sayın Süleyman Beledioğlu çalışmayı çarşamba günü bırakın dedi. Örnek bir kahvaltı örneği de verdi. Uyku düzeninden de bahsettik. Sayın eğitimci Ömer Öcal da velilere ve öğrencilere çok kıymetli önerilerde bulundu. Çok teşekkür ediyoruz efendim Sayın Ömer Öcal, Sayın Süleyman Beledioğlu.
Teşekkür ederiz.
Efendim haftaya pazar yine görüşmek üzere. Hoşçakalın.